Rafadan Gamer'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben e, Murat Korkmaz. Bugün sizlerle bir eğitim dersinde karşınızdayım. E, bugünkü eğitim dersi arkadaşlar Photoshop e, C S altı mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama e, P S altı diyeyim ben. Çünkü altta P S altı yazıyor. E, P S altıda nasıl üç boyutlu yazı yazabileceğinizi göstereceğim. Ee, evet, başlıyorum. Ee, ne zamandır eğitim videoları gelmiyor. Ee, artık dediğim gibi bir duyuru videosu gelecek ileride. Yani çok kısa bir zamanda duyuru videosu gelecek. Ee, onu da düzenli olarak artık yazacağım. Ne videoları gelecek? Eğitim videosu şu bu bu, oyun videosu şu bu gün gelecek diye. Neyse biz hemen geçelim. Ee, şimdi arkadaşlar buradan yazı ekleyelim. Ben de daha yeni geçtiğim için bu programa pek bir şey bilmiyorum. Buraya şimdi arkadaşlar Rafadan yazalım. Aynen, Rafadan yazdıktan sonra şöyle şeyini arttıralım. Ee, tamam. Arttırdıktan sonra bunu ne yapalım? Kalın yapalım. Ee, şuradan yazı tipi vardı. Adı neydi hatırlamıyorum ama ee, bulacağım şimdi onu. Nerede? Heh, Obelix Pro. Ee, yorumlarda sormazsanız Obelix Pro. Yani şurada gördüğünüz gibi Obelix Pro, Pro yazı tipi. Ee, şimdi şunu arkadaşlar şuradan gelip tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar çıkmadı. Heh. Ee, metni rasterleştir diyoruz. Ondan sonra C T R L T yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra buradan perspektif diyoruz ve şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi C T R L T yapın. Şöyle yatırabiliyoruz. Ya da şuralardan tutup aha böyle yapabiliyoruz mesela. Ee, lan ne oluyor? Ha, bu şekil yapabiliyoruz. Ee, işte böyle yapabiliyoruz. Bunu öne çekiyoruz. Şöyle hmm, büyütüyoruz. Şuradan mesela küçültelim biraz hafiften. Hı. Aynen bu şekilden yaptıktan sonra yani ondan sonra gerisi kalmış bir şey zaten. <clears throat> Buradan yani bunu yaptıktan sonra C T R L T, ondan sonra sağ klik şuradan e, perspektife tıklayıp buralardan oynatıp kendiniz ayarlıyorsunuz. Ee, ondan sonra şuraya tik işaretine basalım. Karıştırma seçenekleri diyelim. Buradan istediğinizi verin. Ne yapak? Ay ne yapak nereden çıktı? Ne yapmak istiyorsanız yapın buradan. Veya bunu kaydedin. Ee, bu kadar arkadaşlar, bugünkü dersimiz gerçekten çok kolay. Ee, neyse daha fazla saçmalamayalım. Ee, bu kadardı arkadaşlar bugünkü dersimiz. Ee, Photoshop'ta nasıl üç D boyutlu resim yapılabilir? Ee, şey nasıl yapabilir? Yazı nasıl yapabilir? Yani siz buralardan oynarsanız zaten, şimdi ben dandik bir şey yaptım ama e, işte bu kadar arkadaşlar. Lütfen alttan abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Altta da yorumlara e, ne yapmamı istiyorsanız onu yazın. E, isteklerinizi yorumlara yazın. Sorularınızı yazın. E, vlog da çekeceğim. Sorularınızı okuyacağım. E, yakında yirmi beş like ya da on like geçersek arkadaşlar e, facecam gelecek. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda.